Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Günaydın. Şimdi ikinci bir alt kanal kurdum arkadaşlar. Burak Doğan Vlog adında. O kanalda ne yapacağımı anlatayım biraz size. O kanalda paranormal videolar çekmeye giderkenki süreci, öncesini, çekim öncesini ve çekimden sonra eve dönüş kısımlarını yayınlayacağım. O kanalda çektiğim paranormal videolardan sonra işte yaşadığım süreci anlatacağım. Başıma bir şeyler geliyor mu? İşte kabus görüyor muyum? Kendimi nasıl hissediyorum? Buna dair bilgiler vereceğim. Ve gündelik hayatıma dair vloglar paylaşacağım. Hani gündelik hayatımda, günlük hayatımda gittiğim yerler olabilir, neler yapıyorum gibilerinden. Hani vlog kanalı olacak. O kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında link olacak ve yorum kısmında da link olacak. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. O kanalda da gündelik hayatıma dair videolar yayınlayacağım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için 10.000 abone olmak üzereyiz. İnşallah diğer kanalı da hep birlikte büyüteceğiz. Nice 10 binlere, nice 100 binlere, nice 1 milyonlara. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Güzel videolarda görüşmek üzere.